Biz tartışmıştık, ben çok içtim, kendimde değildim gerçekten. Gözümü açtım ve onun yanındaydım.
Ben böyle olsun istemezdim.
Alper ne oluyor Alper?
Fulya sen Elif'i götür buradan hadi.
Ya ne demek götür buradan, ne oluyor?
Hayatım yolda anlatır sana, tamam mı? Hadi yalnız kalmasın kız hadi. Hadi.
Elif. Canım sakin. Elif. Dur dur. Elif ne oluyor?
Şimdi inandın mı bana?
Niye yaptın bunu?
Birlikte yaptık Fırat. İkimiz, biz.
Biz diye bir şey yok. Sude sok bunu kafana. Ne yaşandıysa yaşandı, bitti gitti, bir daha tekrar olmayacak, sen de olmayacaksın.
Yapma Fırat ne olur.
Sude git buradan.
Fırat, senin için buraya geldim lütfen.
Sude. Git buradan. Lütfen. Kaybettim değil mi? Salaklığım yüzünden onu kaybettim. Her şeyimi kaybettim. Hı?
Canım ben kullanayım mı Elifciğim? Hadi. Elif. Ne oldu canım?
Elif korkuyorum, bir şey söyle lütfen. Elif. Fırat beni oğlunla aldatmış. Ne? Ne diyorsun Elif sen ya? Kiminle aldatmış? Sude'yle.
Hayır. Hayır, hayır. Böyle bir şey yapmış olamaz Fırat. Hayır. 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 Fırat bana bunu yapmış olamaz. Hayır ya, hayır ya, hayır. Hayır.
Elif, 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 Elif. Yoldayız Elif.
Hayır. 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 Hayır.
Elif.
Hayır. Hayır. Böyle bir şey yapmış olamaz Fırat. Hayır, ben bunu yaşıyor olamam.
Elif ya trafikteyiz, geç şöyle. Elif. Elif.
Hayır, yeter artık ya, yeter artık. Hayır, artık dayanamıyorum ben Fulya. Hayır ya. Artık ben yapamıyorum lütfen. Hayır, artık dayanamıyorum ben gerçekten artık dayanamıyorum.
Canım yapma Elif.
Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz ki. İnsan aynı yerden bir kez daha kırılamaz ki. Fulya ben dayanamıyorum artık. Ben gerçekten artık dayanamıyorum ya.
Alper kendimi çok çaresiz hissediyorum oğlum ben yani. Ne yapacağımı ilk defa bilemiyorum. Yarasını nasıl saracağım? Yara da benim, bıçak da benim.
Ben de ilk defa seni teselli edemiyorum kardeşim. Sana çok kızgınım Fırat. Her şeyi mahvettin abi. Her şeyi.
Alper ben ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi?
Bu durumla yaşamaya alışmak zorundasın abi. Belki bugün değil, yarın da değil. Ama elbet bu durumla yaşamaya alışmak zorundasın. Ve lütfen Elif'in kararı ne olursa olsun karşısında durma. Boşanmak mı istiyor? Bırak boşansın. Güneşi mi almak istiyor? Bırak alsın abi.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.